Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden biri olan Arka Sokaklar'a geri dönen başarılı oyuncu Alp Korkmaz'ın özel hayatına dair merak edilenlere yakından bakacağız. Özellikle de yıllardır sır gibi sakladığı eşi ve özel hayatına dair iddialar hayranlarının aklındaki en büyük soru işareti. Gerçekten evli mi yoksa hala bekar mı? Sosyal medyada ortaya atılan söylentilerin ne kadarı doğru? Bu soruların cevaplarını birlikte arayacağız. Siz de hem bu videoyu kaçırmamak hem de bundan sonraki içeriklerimizi anında görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Televizyon ekranlarının en uzun soluklu yapımlarından biri olan Arka Sokaklar, yıllar boyunca hem polisiye kurgusuyla hem de oyuncularının özel hayatlarıyla sık sık gündeme geldi. Dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Komiser Ali Akdoğan rolüyle hafızalara kazınan Alp Korkmaz bir süreliğine diziden ayrılmıştı. Ancak yeniden ekrana dönüşü sadece hikayeye değil, aynı zamanda oyuncunun özel hayatına dair merakları da beraberinde getirdi. Özellikle hayranlarının en çok sorduğu soru ise şu oldu: Alp Korkmaz'ın eşi kim? Gerçek hayatta evli mi? Aşk hayatında neler oluyor? Bu sorunun cevabını bulmak hiç de kolay değil. Çünkü Alp Korkmaz özel yaşamını öylesine büyük bir titizlikle saklıyor ki, yıllardır ekranlarda olmasına rağmen magazin sayfalarında neredeyse hiç yer almıyor. İşte tam da bu ketum tavır onun hakkındaki söylentilerin, dedikoduların ve iddiaların büyümesine neden oldu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda dünyaya gelen Alp Korkmaz, oyunculuk kariyerine küçük rollerle adım atmıştı. Ancak onu geniş kitlelere tanıtan asıl proje kuşkusuz ki Arka Sokaklar oldu. iki bin altı yılında başlayan dizide canlandırdığı Komiser Ali hem sert hem de adaletli tavrıyla izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Bir dönem diziden ayrılması izleyicilerde büyük hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak geri dönüşüyle birlikte dizinin eski heyecanını yeniden yakaladığı konuşuluyor. Kariyerinde bu kadar ön planda olan bir ismin özel hayatı da doğal olarak merak konusu. Fakat Korkmaz, diğer birçok ünlü gibi aşklarını kameraların önüne taşımak yerine sessizliği tercih ediyor. Alp Korkmaz'ın en dikkat çeken yanı özel yaşamı hakkında hiçbir bilgi vermemesi. Röportajlarında hep işine odaklanıyor, kişisel hayatına dair sorular sorulduğunda ya konuyu değiştiriyor ya da gülümseyerek o konular bana kalsın diyerek kestirip atıyor. Bu tavır kimi izleyicilere göre oldukça asil bir duruş. Ancak magazin basını için bu ketumluk bir muammayı daha da büyütüyor. Yıllardır göz önünde olan bir oyuncunun sevgilisi, nişanlısı ya da eşiyle hiç görüntülenmemiş olması dikkatlerden kaçmıyor. Bu durumda hayranları arasında farklı teorilerin ortaya atılmasına yol açıyor.
İnternette Alp Korkmaz'ın adı aratıldığında en çok karşılaşılan sorulardan biri evli mi oluyor? Bazı kaynaklarda evli olduğuna dair iddialar yer alıyor ancak hiçbir güvenilir bilgi ya da fotoğraf bulunmuyor. Kimi iddialara göre oyuncu uzun yıllardır aynı kişiyle birliktelik yaşıyor ve gözlerden uzak bir şekilde evliliğini sürdürüyor. Hatta bu yüzden kameralar karşısına tek başına çıkmayı tercih ettiği konuşuluyor. Başka bir kesime göre ise Alp Korkmaz hala bekar ve aşk hayatını tamamen gizli tutuyor. Bir dönem sosyal medyada Korkmaz'ın yurt dışında yaşayan bir kadınla evli olduğuna dair söylentiler çıkmıştı. Ancak oyuncu bu konuda tek bir açıklama yapmadı. Sessizliği dedikoduların daha da yayılmasına yol açtı. Arka Sokaklar dizisinde Komiser Ali, Pınar karakteriyle evlenmişti. Bu evlilik ekran başındaki milyonlarca izleyici tarafından ilgiyle takip edildi. Hatta izleyiciler zaman zaman dizideki bu aşkı gerçek hayata uyarlamaya çalıştı. Bazıları sosyal medyada keşke Alp Korkmaz ile dizideki eşi gerçekten evlense yorumları yaptı. Ancak gerçek hayatta Alp Korkmaz'ın adı hiçbir zaman bir oyuncu arkadaşıyla anılmadı. Onu ne bir galada bir partnerle ne de basına yansıyan bir tatil fotoğrafında görebildik. Alp Korkmaz sosyal medya hesaplarını aktif kullansa da paylaşımlarında hiçbir zaman özel hayatına dair detay vermiyor. Daha çok doğa manzaraları, spor aktiviteleri ve iş hayatına dair kareler paylaşıyor. Bu da hayranlarının merakını daha da artırıyor. Neden hiç sevgilisiyle fotoğraf koymuyor? Acaba gizlice evlendi mi gibi sorular sürekli gündemde kalıyor. Bazı takipçileri onun bu tavrını mahremiyetine saygı olarak görürken bazıları ise bir şeyleri gizlemeye çalışıyor diyerek farklı iddialar ortaya atıyor. Forumlarda, sosyal medyada ve YouTube yorumlarında hayranların yorumlarına bakıldığında büyük bir merakın olduğu açıkça görülüyor. Bazı hayranlar kesin evlendi ama açıklamak istemiyor derken bazıları o kadar ketum ki belki de gerçekten bekar yorumları yapıyor. Magazin programları ise zaman zaman bu gizemi manşetlerine taşıyor. Arka Sokaklar'ın Ali'si evlendi mi gibi başlıklarla gündem yaratan haberler net bir sonuca ulaşamasa da izleyicilerin ilgisini hep canlı tutuyor. Şu ana kadar ortaya atılan iddiaları özetlemek gerekirse sessiz sedasız evlendiği ve bunu gizlediği, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisiyle gözlerden uzak bir hayat sürdüğü ya da hala bekar olduğu yönünde söylentiler var. Ancak kesin olan bir şey var ki Alp Korkmaz'ın kendisi bu konular hakkında tek kelime etmiyor. Bu tavır hem gizemi büyütüyor hem de onun hakkındaki iddiaları daha da cazip hale getiriyor. Bugün gelinen noktada hala net bir cevap yok. Belki Alp Korkmaz gerçekten evli ve eşini kameraların önüne çıkarmıyor. Belki de aşk hayatını tamamen kendi dünyasında yaşıyor. Her iki durumda da bu gizem oyuncuya farklı bir aura katıyor. İzleyiciler sadece oyunculuk yeteneğini değil, aynı zamanda bu Gizemli tavrını da konuşuyor. Magazin dünyasında birçok isim özel hayatıyla gündeme gelirken Alp Korkmaz tam tersine özel hayatını sır gibi saklayarak dikkat çekiyor. Bu da onun hakkında yazılıp çizilen her iddiayı daha da ilgi çekici hale getiriyor. Kısacası Alp Korkmaz'ın eşi kim sorusu şimdilik cevapsız kalmaya devam ediyor. Ancak kesin olan şey bu gizemin hayranlarının ilgisini hiç kaybettirmediği. Belki bir gün gerçek ortaya çıkacak. Belki de Alp Korkmaz bu gizemi ömrü boyunca koruyacak. Ama ne olursa olsun onun özel hayatı magazin gündeminin en merak edilen konularından biri olmayı sürdürecek gibi görünüyor.